Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kış aylarına yakışan yeşil mercimekli erişte çorbası yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim burada bir su bardağı yeşil mercimeğim var. Yıkadım. Güzelce tel süzgeçten düdüklüme alıyorum. Üzerine yaklaşık iki litre su ilave edeceğim ve haşlanmak için ocağıma alacağım. Üzerine suyumu ilave ettim ve ocağa alıyorum arkadaşlar. Yeşil mercimeğim haşlanacak. Haşlandıktan sonra burada güzel kendi yaptığım yumurtalı ev eriştem var. Onu ilave edeceğim üzerine ve çok güzel bir çorba yapacağım arkadaşlar. Mercimeğim haşlandı. Şimdi kapağını açacağım arkadaşlar bu şekilde. Tekrar altını açıyorum. Çünkü içerisine eriştemi ilave edeceğim. Arkadaşlar şöyle dolu dolu bir kase eriştemi ilave ediyorum üzerine. Bir karıştırıp bir bakacağım. Gerek duyarsam biraz daha atacağım. Yeter arkadaşlar, çünkü hamur piştikçe biraz daha kabaracaktır. Onun için bu yeterli. Şimdi eriştenin pişmesini bekliyorum. Arkadaşlar burada büyük boy bir tane doğramış olduğum soğanım var. Tavamın içine de yarım su bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Şimdi soğanlarımı içine ilave edeceğim. Ocağıma alıyorum ve kavuracağım arkadaşlar. Soğanlarım kavrulana kadar. Sonra içerisine burada dolu dolu bir yemek kaşığı domates ve biber salçam var. Benim salçam ev salçası ve tuzlu arkadaşlar. Onun için çok tuz ilave etmiyorum üzerine. Burada bir tatlı kaşığı nanem ve pul biberim var. En son e, servis yaparken de üzerine bolca limonla arkadaşlar harika bir tat. Eğer kan probleminiz varsa, demiriniz düşüyorsa ve kanınız yükselmiyorsa bunu ısrarla tavsiye ederim denemenizi. Gerçekten çok fark ediyor. Haftada düzenli olarak bir iki defa yediğiniz zaman kanınızın yükseldiğini, demirinizin yükseldiğini göreceksiniz. Çok faydalı bir kış için bir çorba arkadaşlar. Eğer kanalımı tesadüf olarak gezerken denk geldiyseniz, tesadüf gördüyseniz lütfen abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Rica ederim.
Arkadaşlar bu şekilde ara ara karıştırarak, bakarak eriştemi pişirdim. Bakın artık eriştem pişti. Altını kapatıyorum. Burada soğanımı kavurmaya devam ediyorum. Soğanım biraz daha kavrulacak arkadaşlar. Biraz daha kızaracak. Üzerine salçasını, baharatını ilave edeceğim. Soğanım kavruldu arkadaşlar. Şimdi salçamı ilave ediyorum üzerine. Biraz da salçamı bu şekilde kokusu çıkana kadar kavuracağım. Çok güzel koktu arkadaşlar. Şimdi üzerine pul biberimi ve nanemi ilave ediyorum. Bu şekilde. Birazcık da onlarla kavuracağım. Artık çorbamın üzerine ilave edeceğim. Ve harika bir tat ortaya çıkacak. Biraz önceki dediğim gibi arkadaşlar, kan probleminiz varsa, kanınız yükselmiyorsa bunu deneyin. İnanın çok faydasını göreceksiniz. Harika sosumu çorbamla buluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi içerisinden bir kepçeyle alıp bunu da ilave edeceğim. Şöyle bir karıştıracağım. Bir taşım daha kaynatacağım arkadaşlar ve çorbam servise hazır. Bu kadar basit. Bu soğuk kış günlerinde hem bir çorba alternatif hem ilaç, demir deposu. Çok güzel bir tat, çok güzel bir lezzet. Şimdi biraz sonra serviste buluşalım arkadaşlar. Servis tabağımı aldım arkadaşlar. Üzerine bolca da limonumu sıkıyorum. Bu güzel lezzeti, tadı, çorbayı denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar yeşil mercimekli erişte çorbam. Bakın mercimekleri ne tam çiğ ne de tam böyle dağılmış bir şekilde, tam kıvamında. Bu şekilde harika bir kış için çorba elde ediyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın.